Batman, Adil Sebati Ceylan.
Batman, Adil Sebati Ceylan. İl Başkanımızı, Hazine ve Maliye Bakanımızı, İl Kadın Gençlik Kolları Başkanımızı ve milletvekillerimizi sahneye davet ediyoruz.
Gönül işi, bu bir yürek işi.
Hayatını değil, hayatı kolaylaştıran belediyeciliğin adıdır AK Parti.
Bayburt, Mete Memiş, eski belediye başkanımız.
Bayburt, Mete Memiş.
Kendinden keyfinden vazgeçen,
İl Başkanı
durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirler.
Bilecik, Mustafa Yaman, Bayırköy Belediye Başkanı.
Bilecik, Mustafa Yaman.
Hazırız ve kararlıyız.
Bolu, Muhammed Emin Demirkol, İl Sağlık Müdürü.
Bolu, Muhammed Emin Demirkol. Arkasında kriz değil, iz bırakan belediyeciliğin adıdır AK Parti.
Burdur, Mehmet Şimşek.
Burdur, Mehmet Şimşek.
Çorum, Halil İbrahim Aşkın, Belediye Başkanımız. Yola devam.
Çorum, Halil İbrahim Aşkın.
Diyarbakır Mehmet Halis Bilden, eski TİGEM Genel Müdürü.
Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Mehmet Halis Bilden.
Gönül işi, bu bir yürek işi, bu sevdis. Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine
Diyarbakır hizmet için AK Parti diyecek inşallah.
Gaziantep Fatma Şahin, Büyükşehir Belediye Başkanı, eski Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı.
Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Fatma Şahin'le yola devam diyoruz.
Bir belediye hayal edin parti. Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız. Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız.
Gaziantep Fatma Şahin'le zaten bir inci gibi parlıyordu ve durmadan yılmadan hizmet aşkıyla Fatma Şahin'le yola devam diyoruz.
Gümüşhane Ercan Çimen, Belediye Başkanımız, yola devam.
İşte
Gümüşhane Ercan Çimen.
ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız. Durmadan her köşene.
Hakkari İsmet Ölmez, iş adamı.
Hakkari İsmet Ölmez. İl Başkanımızı, İl Kadın Gençlik Kolları Başkanımızı sahneye davet ediyoruz.
Koltuğa değil, halkına bağlı olan bir belediyeciliğin adıdır AK Parti.
Hatay Mehmet Öntürk, AK Parti İl Başkanı.
Hatay Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Mehmet Öntürk. Türkiye bilir. Gerçek belediyecilik AK Parti'dir.
Iğdır Ülkü Öcal, Belediye Başkan Yardımcısı.
Iğdır Belediye Başkan adayımız Ülkü Öcal. İl Başkanımızı, İl Kadın Gençlik Kolları Başkanımızı sahneye davet ediyoruz.